Merhaba sevgili arkadaşlar, Uzman Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımı takip edenler bilirler ki bugünlerde bursluluk sınavı ile ilgili birçok video paylaştım arkadaşlar. Ve bu videolarda sizden gelen bazı sorular ve yorumlar vardı. Bu sorulara bu videoyla son 2 ayda bursluluk sınavı nasıl kazanılır videosuyla cevap vermek istedim. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bursluluk sınavı ile ilgili hazırladığım içeriklerde sizlerden birçok soru geliyor. Örneğin kaç puan almalıyım ki bu sınavı kazanabileyim? Kaç doğru kaç yanlış yaparsam bu sınavı kazanırım? Veya ne kadar çalışırsam bu sınavı kazanırım? Ben bu sınavı kazanabilir miyim gibi birçok soru geliyor arkadaşlar. Şimdi bu soruların hiçbirisi önemli değil arkadaşlar. Önemli olan bir soru varsa son günlerde nasıl çalışırsam bu sınavı kazanırım sorusu. Bu sorunun cevabını sizler için 5 adımda toparladım arkadaşlar. Şimdi gelin o 5 adıma birlikte bakalım. Evet, birinci adımımız arkadaşlar, sınavla ilgili kendimize güvenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben bu sınavı kazanır mıyım sorusu var ya, işte o sorunun cevabı tam olarak bu. Başkası kazandıysa sen neden kazanmayasın? Sen bu sınavı kazanırsın. Öncelikle kendine bir güvenmekle bu işe başla. Sonra sorumluluk al. Son 2 ay kalmış. 2 gün çalışıp bir gün eğer bu sınavı bırakacaksan arkadaşım yapma. Sorumluluk al. Bir sorumluluk aldıysan onun üzerinde çalış. Kendine güven, sorumluluk al ve üçüncü olarak da fedakarlık yap. Neden fedakarlık yap? Şimdiye kadar çokça zaman harcadığın televizyon, tablet, telefon, bunlardan fedakarlık yap. Bunların zamanını azalt veya hiç yoka indir ki bu sınavı kazanmak istediğinizi biz de gerçekten bilelim. Şimdi ikinci adımımıza geçelim. Evet, ikinci adımımız kendine en uygun planı yap. Planların aylık planlar, haftalık planlar ve günlük planlar şeklinde olabilir. Aylık planlarında hangi derslerden hangi konuları bitireceğin, hangi kitapları bitireceğinle ilgili daha genel bir plan olabilir. Haftalık plan olduğu zaman biraz daha özele in. Günlük planda da hangi kitaplardan hangi testleri çözeceğine varana kadar daha özele inerek bir planın olsun. Ve bu planları yaparken dersleri ve konuları belirle. Hangi derslerden? Mesela 5. 6. 7. 8. sınıflar için 4 ana dersten sosyal, fen, matematik ve Türkçeden sorular geliyor. Bu derslerden hangi konulardan sorular gelmiş bunları belirle. Arkadaşlar mesela ben sizlerle paylaştığım video için bunları çıkarmıştım. Sosyal bilgileri 7 ana ünitede işliyorsunuz. Fen bilimlerini 7 ana ünitede işliyorsunuz ve matematiği de 6 ana ünitede işliyorsunuz. Arkadaşlar bu 5. sınıflar için geçerli. 6. sınıflar, 7. sınıflar, 8. sınıflar ve diğer sınıflar da bunlar gibi konuları belirleyebilirler. Tek yapmanız gereken şu: ders kitabınızı açıp içindekiler kısmından konuları belirlemeniz. Şimdi 3. adım arkadaşlar, çalışmaya devam. Çalışmaya devamdan önce arkadaşlar şimdi eğer hala çözmediyseniz benim size çok önemli bir tavsiyem var. 2020 bursluluk sınavını çıktısını alıp Oturup bir çözün. 2020 bursluluk sınavında birinci dönem konuları çıktığı için hiç karşılaşmadığınız konular olmayacaktır ve kendinizi bir denemiş olacaksınız ki birinci dönem konularından hangisinden ne kadar eksiğiniz var bunu belirlemek için sizin için önemli bir adım olacak. Sonra çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Neye göre? Konulara göre. Nerelerden çalışacağız bu konuları? Soru bankalarından, kazanım kavrama testlerinden, beceri temelli testlerden, yani yeni nesil sorular dediğimiz sorulardan. Mesela 6. sınıfsınız arkadaşlar. Matematikten bugün ondalık gösterimle ilgili sorular çözdünüz. 5 tane test çözdünüz diyelim. Baktınız biraz fazla yanlışınız var. Yanlışınız olduğu zaman da arkadaşlar o konu ile ilgili tekrar konu anlatımlarına dönün ve özellikle yanlış çıkan konuları tekrar çalışın arkadaşlar. Nasıl çalışabilirsiniz? Video izleyebilirsiniz. Kitaplardan konu anlatımları kısımlardan çalışabilirsiniz. Nasıl çalışacağınız tamamen size bağlı. Nasıl daha iyi anlıyorsanız arkadaşlar öyle çalışın. Bu kişiden kişiye değişir. Evet arkadaşlar, özetle ikinci ve üçüncü adımımızda planımızı yaptık. Planımıza göre testlerimizi çözdük. Testlerimizden eksiklerimizi belirledik. Eksiklerimize göre konu anlatımlarımızı tekrar çalıştık. Şimdi dördüncü adımımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü adımımız olmazsa olmaz adımlardan birisi. Bol bol kitap oku. Bol bol kitap oku. Nasıl oku? 40 sayfa mı? 40 sayfa. 50 sayfa mı? 50 sayfa. O hiç şaşmasın. Onu her gün oku ve paragraf sorusu çöz. Arkadaşlar paragraf sorusunu sadece Türkçe testleri için değil, diğer dersler için de çok önemli. Çünkü paragraf sorusuyla anlama beceriniz gelişecek ve böylece diğer derslerinizdeki başarınızı da etkileyecektir arkadaşlar. Evet, 5. adımımız eksiklerini belirle. Eksiklerimi nerelerden belirleyeceğim arkadaşım? Tabii ki testlerden belirleyeceğim. Yanlış sorularıma bakacağım. Hangi konunun hangi alt başlığından yanlış yapmışım? Ben bu konuyu anlamamış mıyım? Anlamadıysam konu anlatımını çalışacağım veya o konuyla ilgili video izleyebilirim. Konu anlatımına çalıştım. Tekrar ne yapacağım? Aynı konudan testler çözeceğim ki eksiklerimi kapatmış mıyım? Ona göre yoluma devam edeceğim. Eksiklerini tamamlayarak çalışmaya devam et. Arkadaşım bu 5 adımı yaparken hedefimiz ne? Her zaman ne olacak? Hedefimiz full yapmak olacak. Bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Kaç doğru yaparsam kazanırım, kaç yanlış yaparsam kazanırım. Bunun arkadaşlar kaç doğrusu kaç yanlışı yok. Hedefiniz her zaman en yükseği yapmak olsun. Yani tamamını doğru yapmak olsun arkadaşlar. Çünkü bursluluk sınavı gerçekten çok seçici bir sınav. Herkesin kazanamadığı bir sınav arkadaşlar. Ve bursluluk sınavının taban puanları açıklanmıyor. Yani size açıklayan kişiler var ya, onlar kazanan kişilerden yola çıkarak açıkladıkları puanlar. Yani bence arkadaşlar hedefiniz her zaman en yükseği, yani tamamını doğru yapmak olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretini tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.